Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Fenerbahçe Twente tepki videosuyla karşınızdayız. Galatasaray bizleri üzdü. Maalesef iki iki kaldı. Fenerbahçe biz inşallah bu maçı kazanacağız. Bir kulağımızda Beşiktaş'ta olacak. İnşallah Beşiktaş maçından da güzel haberler alacağız. Fenerbahçe tepki videosuyla karşınızdayız. Haydi sözü fazla uzatmıyoruz. Haydi Fenerbahçe diyoruz ve tepki videosuna geçiyoruz.
Oosterwolde'ye çıkıyor. Van Rooyen yaptı hareket.
Yani bu Oosterwolde'yi ben haftalardır beğenmediğimi sizlere söylüyorum. Yani gereksiz kart yiyor. Böyle bir darbe yok yani. Yani bu Oosterwolde ben beğenmiyorum abi. Oosterwolde Fenerbahçe sol beki olamaz. Defansta belki. Ama olamaz. Haftalardır bir sinir harbi. Çalım yiyince sert müdahaleler. İstemiyorum abi ben bu Oosterwolde'yi. Bu ne biçim adam ya? Ah Kostić, neredeyse Kostić?
Bir kez daha
Kostić'i yetiştiremezsek. Yok abi ben beğenmiyorum bu Oosterwolde'yi ya. Kötü oyunu bak, on iki dakikadır ayağımızda top yok.
Kovic.
Abi ne oynuyoruz biz ya?
Livakovic topu kontrol ediyor.
Biz yirmi dakikadır ne oynuyoruz ya? Kaleye şutu bırak, orta sahayı geçemiyoruz ya. üç pas yapamıyoruz. Biz ne oynuyoruz ya? Ne oynuyoruz? Atarsa anca duran toplar atarız. Belki bir penaltıdan atarız. Belki frikik İrfan Can'dan atarız. O Tadiç nerede? Ortada yok.
Bu karambol yaşanmıştı. Oosterwolde'den önce araya girdi Van Wolfswinkel.
Szymański desen ortalarda yok. Ben anlamadım ya.
Szymanski topu yerde kaldı. Szymanski En-Nesyri var. İrfan Can yerden oynadı.
Vur!
Szymanski çekti.
Vur!
Ayak kendisinde Szymanski. İstediği gibi vuramadı. Szymanski hatamı sürecek.
Haydi haydi haydi!
Rabat. İrfan Can bir kez daha.
Yavaş yavaş ağırlığımızı koyuyoruz. Haydi haydi haydi!
İki oyuncu arasından pasını verdi. Şimdi Tadic yerden bıraktı. En-Nesyri.
Vur!
En-Nesyri kaleci.
En-Nesyri bizi bitirdin. En-Nesyri vur artık şuna En-Nesyri!
Çok önemli bir şans. En-Nesyri Unerş'ten ama hatamız devam edecek.
Ya bir tane at be En-Nesyri. Atmamaya yemin mi ettim be kardeşim ya?
Şimdi.
Bir tane at be En-Nesyri. Karşı karşıyasın be.
Top yine başarılı. Dušan Tadic solda boşluk Oosterwolde.
Vur.
Çaprazda Oosterwolde. Yine yaklaştık gole. Yine yaklaştık gole Oosterwolde.
Abi son ilk beş dakika bak. Son beş dakikadır iyi geliyoruz. En-Nesyri yaz artık onu ya Oosterwolde.
Sert vurdu. Direkten geri geldi top.
Şanslı olacak abi. Biraz şanslı olacak ama bunu Nesri yazman lazım senin ya.
Önce En-Nesyri ardından Oosterwolde.
Atacağız. Haydi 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 haydi, iyi oynuyoruz. Son, son beş dakikadır toparlandı Fenerbahçe. İlk yirmi dakikayı hatırlamak bile istemiyorum. Son beş dakikadır bir denge geldi şu anda Fenerbahçe'de. Haydi çocuklar.
Reger'i karşıladı. Şimdi Steyn bir kez daha Reger. Reger içeri çevirdi.
Hayır.
Livakovic son anda Becao top. Ağlara gitti maalesef.
Şöyle gol nasıl yeniliyor ya? Şu Tadic ne iş yapıyor? Tadic ne iş yapıyor? Bakın golü izleyenler. Bir izleyin şu Tadic'in. Basmıyor orada Tadic. Fark eden var mı beyler? Tadic orada basmıyor. Oraya bir şey anlatıyor.
Ekranlarda
Buraya gel diyor. Sen kardeşim Tadic, sen teknik direktör müsün? Teknik direktörsen futbolu bırakacaksın Tadic. Şu golü izleyin. Golü izlerken Tadic'i bir izleyin. Herkese bir şey anlatıyor. Ya bu golü de yemeyin ya.
hareketlendi Fleck. Şanssız an Becao.
Ya baba şanssız an, mansız anı geçin. Ya bu gol de yenmez ya. Adam yere vurduruyor. Livakovic iki adım önde.
Bu hamleyi yaptı ama
Yani bu Tadic ne iş yapıyor ben anlamıyorum. Szymański ne iş yapıyor ya?
sıfır önde.
Ya golün öncesine bir bakın. Allah'ını severseniz bir bakın ya. El böyle. Sen burayı tut. Sen böyle gel. Sen öne gel. Kendi basmıyor.
Gönderdi Tadic kafayı vurdu.
Evet arkadaşlar, adeta dökülüyoruz. Adeta dökülüyoruz. Ben şu sadece şunu söylemek istiyorum. İkinci yarı bu isimler gol atsa da düşüncelerim değişmeyecek. Tadic ve Szymański bu takımda olduğu sürece biz sekiz kişi, yedi kişi, dokuz kişi oynuyoruz kardeşim. kırk beş dakika bir tane soldan ortası yok. Bir tane dribbling yok. Bir, hep bir, sürekli bir el kol hareketleri, sürekli bir konuşmaca. Kardeşim sen trafik polisi misin ya? Szymański denen adam ayağından topu kaptırıyor. Bir tane on tane pas hatası. Neymiş ya, pres mi? Baba ne presi ya? En-Nesyri yine karşı karşıya atamadı. Çıkar Tadic'i. Çıkar Szymański'yi. Çık forvet yap. Cenk Tosun Dzeko yap. Maximin'i al. İrfan'ı çek on numaraya gerekirse. Ne bileyim bir şeyler yap ya. Şu forma adaletini artık kur be Mourinho. Gerçekten sinirliyim arkadaşlar. İkinci yarıya geçiyoruz.
Şimdi Tadic'e doğru. Dušan Tadic savunma arkası Tadic ve gol!
Vur.
Gol, gol, gol!
Ulan Tadic'e bağırıyoruz. Adam harbiden bağırıyoruz, bağırıyoruz ve golü atıyor Tadic.
Fenerbahçe tribünlerinin çok yakından Dušan
Ulan Tadic. Ulan Tadic, bunları görelim artık Tadic.
kaldırıyor.
Yemin ediyorum bu maçta kimse kusura bakmasın. Hepimizin saçını başını yoldurdu bu adam. Ama çıktı golünü attı be kardeşim.
Tadic.
Oh be!
Hareketlendi gol
Bu kadar! Bu kadar! Bu kadar! Bu kadar! Pa-
İşte bakın nasıl istiyor topu. Amrabat da öyle bir pas veriyor ki.
Amrabat!
Aslında bu bayıldı.
Ne dedim Amrabat? En iyi transferlerimizin arasında Kostic'le birlikte Amrabat.
Gecenin en güzel asisti belki de.
Çok iyi. Bu golün yarısından çoğunu Amrabat'a yazıyorum.
Çok sakin, çok klas.
Bu.
bir bir.
Bu kadar. Bu kadar basit. Hadi hadi yirmi dakika var, alırız.
Sofyan Amrabat, Dušan Tadic.
Yani o kadar güzel vermiş ki adeta aldat demiş Amrabat. Bu. Bu.
Bir anda boşluk oluştu. Lataifi çaprazda Livakovic.
Livakovic adamsın Livakovic.
Kurtarışlara devam ediyor.
Livakovic. Haydi haydi kırılma anı.
Alan Saint-Maximin.
Maximin girdi, maç hareketlendi.
Pasını verdi enfes yere Alan Saint-Maximin.
Maximin girdi, hareketlendi maç.
Szymanski baktı içeriye. Szymanski ortayı yaptı. Herkes açtı Dušan Tadic'ten önce.
Hocam Cenk Tosun'u al hocam.
Edin Dzeko.
Cenk Tosun.
Şimdi Tadic. Dušan Tadic. Twente deplasmanından bir puanla dönüyoruz. Maç
Evet arkadaşlar, yani yenilmedik, bir puan aldık. Hani gönül isterdi kazanmak ama çok kötü oynadık. İlk yarı özellikle inanılmaz kötüydük. İlk yirmi dakikayı hatırlamak bile istemiyorum ama ikinci yarı Maximin'in girişiyle, Edin Dzeko'nun girmesiyle takımın daha da hareketlendiğini gördük. Szymański'nin ısrarla neden on biri oynatıldığına bir türlü anlam veremiyorum. Bu maçta çıkarılmadı bu adam. Bana göre çöpün önde gideni. Tadic gol atmış olabilir ama Tadic sol kanatta bana göre berbat ötesi diyebilirim. Çok top ezdi, hiçbir efektif oyunda olmayan bir Tadic. Bu benim kendi düşüncem, bana katılmıyor da olabilirsiniz. Saygı duyarım ama Tadic değil abi. Gol atmış olabilir. O golün inanılmaz pası Amrabat'a yazarım. Sevindiren bir nokta Amrabat'ın bu takıma çok çok bu kadar hızlı alışması ve bu takıma da Kostic gelecek. Türkiye Ligi için konuşurum. En-Nesyri bu takımın oyuncusu değil. Beklemeye gerek yok. Ocak ayında direkt kiralanabilir veya gönderilebilir. Bu takım Edin Dzeko'yla efektif oyunda daha iyi işler yapabildiğini hep birlikte gördük. Ee, Edin Dzeko kalitesini hep birlikte gördük arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yenilmedik. Bir puanla döndük. Ee, bir dahaki maçlara umarım daha iyi oluruz ama tekrar ediyorum, Szymański ve Szymański bu takımın oyuncusu değil. Artık bu adamı ilk on birde görmek istemiyorum. En-Nesyri için de benim için kredi bitmiştir. Karşı karşıya pozisyon atamıyor. Yeter artık. Yeter. Fenerbahçe'nin santraforu atacak kardeş. Bu kadar basit. Katılanlar da yazsın. Evet arkadaşlar, bir sonraki tepki videosuyla görüşmek üzere. Bu arada Beşiktaş'ta maalesef üç sıfır yenildi. Geçmiş olsun diyorum Beşiktaşlı kardeşlerime. Galatasaray keza iki sıfırdan iki iki. Fenerbahçe bir bir galibiyet alamadık. Bugün maalesef üç takımımızdan da galibiyet gelmedi. Avrupa'da kötüyüz arkadaşlar. Ne yalan söyleyelim. üç takım da kötü.
Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.